K F B Grup'tan herkese merhaba. Bugün İbn Sina'nın en gözde konumunda inşa ettiğimiz Safir Lüks iki projemizi tanıtmak için sabırsızlanıyoruz. Projemizin gelişen teknolojiye ayak uyduran uygulamalarından söz etmek istiyorum. Yeni deprem yönetmeliğine yüzde yüz uygun olarak inşa edilen projemizde elektrikli araç şarj istasyonları, güneş enerji panelleri ve birçok ayrıcalık sizi bekliyor. Yapıya estetik bir değer katan kenet çatı sistemi, çocuk oyun alanları, jeneratörler, yürüyüş alanı, kamelyalar, kapalı otopark ve birçok şey sizi bekliyor. Projemizde üç buçuk artı bir ve iki buçuk artı birden oluşan iki tip daire bulunmakta. Bugün sizinle yüz yetmiş beş metrekare genişliğe sahip üç buçuk artı bir dairemizi keşfediyoruz. Hadi başlayalım. Tüm ailenizin ve konuklarınızın rahat edebileceği dairemiz akıllı ev sistemine sahiptir. Alandan tasarruf sağladığı gibi konforlu bir ısınma sunan yerden ısıtma sistemi mevcuttur. C N C kapı ve kapaklardan oluşan mobilyalarımız lake boyalıdır. Tüm odalarımız şık tasarlanmış ve muhteşem bir dizayna sahip alın çıta ve tava çıta ile muhteşem bir tavana sahiptir. Oldukça rahat ve konforlu bir uyku sunan yatak odalarında ebeveyn duş konforu mevcuttur. Genişliği ve planı sayesinde mutfakta yemekleri hazırlarken fonksiyonel detaylar size bir kolaylık sağlayacak. Salondan da geçişin sağlandığı yemek odasında güzel sofralar kurmak oldukça keyifli olacak. Kendi katınızda oldukça geniş, yeşil balkonda toprağa dokunma zevki bu dairemizde. Oturma odasında yaşamın her anı neşe ve mutluluk dolu. Ergonomik tasarımı ve estetik detaylarıyla çocuk odası onlar için huzur vaat ediyor. Şık ve zarif tasarımı, kaliteli malzeme seçimi, ince işçilikle yapılmış dairelerimiz hayallerinizdeki gibi. Konfora dair her şeyin planlandığı projemizin örnek dairelerini keşfetmeye, bir kahve içmeye davetlisiniz. Siz de burada yerinizi alın. Çünkü kalitenin farkı burada. K F B Grup İnşaat.